Değerli takipçilerimiz, manşete hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz güvenlik ve doğalgaz. ABD Savunma Bakanı'nın açıklamaları var. Avrupa güvenliğine ilişkin bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Rusya-Ukrayna krizinin başından bu yana tartışma konusu olan doğalgaz konusunda Rusya'nın adımları var. Sıcak tabii gündem, onu da değerlendirmeye çalışacağız. Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller hattımızda. Merhabalar Sayın Güller, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İsterseniz ABD Genelkurmay Başkanı'nın açıklamalarıyla başlayalım. Zaten uzun süredir biz bu programda tartıştığımız bir mesele var. Avrupa'nın güvenliği meselesi. ABD Savunma Bakanı Milley'in açıklamaları enteresan gerçekten. Sizin notlarınız var ama şu benim ilgimi çekti. Günün sonunda, pardon o değil. Şunu söylüyor. Büyük ülkelerin küçük ülkeleri ezdiği ve müdahale ettiği bir durumdan bahsediyor. Burada halbuki bu müdahaleleri en çok yapan ülke Amerika Birleşik Devletleri. BM şartını ihlalle suçluyor Rusya'yı. Hem böyle bir şizofrenik yaklaşım var açıkçası burada Amerikan tarafında. Biraz da kaygı mı var? Nasıl okudunuz bu açıklamaları siz?
Evet, önce senin hatırlattığın kısmıyla başlayalım. Bu tamamen emperyalist ikiyüzlülüğün, emperyalist yalancılığın bir başka tezahürü. Tam açıklaması şu, söylediğim maddeyle ilgili diyor ki bugünkü uluslararası güvenlik düzeninde büyük güçler küçük ülkelere saldırmama prensibine sahip. Bu hayati bir prensip. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla bu prensip çiğnendi diyor. Halbuki bu bir prensip mi? Doğru, prensip, böyle bir prensip var. Fakat bu prensibe uyuluyor mu? Uyulmuyor. En çok uymayan kim? Neredeyse %99 oranında Amerika. Yani Amerika Irak'a saldırdığında Amerika büyük güç, Irak küçük güç değil miydi? Amerika Afganistan'a saldırdığında Amerika büyük, Afganistan küçük güç değil miydi? Amerika Suriye'ye, Libya'ya ve daha önceki saldırılarını hatırlarsak Vietnam başta pek çok ülkeye yaptığı saldırılara, bunlarda Amerika büyük güç, bu ülkeler küçük güç değil miydi? Oralarda saldırmama prensibi yok muydu? Vardı, bal gibi vardı ama o prensibi ayaklar altına alıp çiğneyen emperyalist bir Amerika vardı. Emperyalist Amerika'nın ve o emperyalist şirketlerin çıkarları ortaya çıktığında ve bu bir askeri kuvvetle gerçekleştirilmeye çalışıldığında emperyalist Amerika'nın prensip prensip tanıdığı yok. Şimdi prensip deme ihtiyacı duydu Rusya'nın harekatı sonrası. Açıklamanın bütününe bakarsak burada tabii esas olarak şu vurguyu yapıyor Amerikan Genelkurmay Başkanı Milley.
Biz diyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1945'ten itibaren bir güvenlik prensibi oluşturduk. Bir güvenlik prensibi de 78 yıldır Avrupa'nın güvenliğini esas olarak korudu. Fakat bu artık değişiyor. Eğer Rusya'yı yanıtsız bırakırsak Rusya buradan hareketle bizim 45'te kurduğumuz güvenlik düzenini fırsat buldukça zayıflatacak ve ortadan kaldırmaya çalışacak diyor. Esas önemli kısmı bu. Bir başka mesajı şu, Ukrayna'ya verdiğimiz desteği diyor mümkün mertebe sürdüreceğiz ve o desteği Rusya, yani savaşı kazananın Rusya olmamasını sağlayana kadar da sürdüreceğiz. Günün sonunda görmek istediğimiz çünkü zayıflamış Rusya'dır diyor. Bu da aslında Lavrov başta Rus siyasetçilerin Amerika bu savaşın bitmesini istemiyor şeklindeki saptamalarını doğrulayan bir açıklama oldu. Amerika sürekli silah transfer ederek, hatta yabancı savaşçı transfer ederek mümkün mertebe Ukrayna'nın direnebilmesi karşılığında bu savaşın uzatılmasında çıkar görüyor. Bunun tabii bir sürü nedeni var o çıkarı. Daha önceki programlarda konuştuğumuz için üzerinde durmayalım ama şu boyutuna belki ikinci konumuz nedeniyle bağlanalım. Bunlardan biri tabii enerji meselesi. Bu savaş ne kadar uzar ve Amerika'nın istediği gibi giderse Amerika'nın yine istediği şekilde Rus enerjisinin Avrupa'ya ihracında bazı kesintiler olmaya doğru gider. Burada Almanya'yla Rusya'nın enerji işbirliğini kesmek esas olmakla birlikte diğer ülkeleri de dahil ettiğinizde Amerika bu bağı koparmaya çalışır. İşte bugünkü zaten bir diğer önemli gelişme de oydu. Bugün Rus doğalgaz şirketi Gazprom, Bulgaristan ve Polonya'ya doğalgaz kesintisi yapmaya başladığını duyurdu. Niye öyle bir hatırlayalım. Gerekçe şuydu: Putin bir talimat vermişti Rus yetkililere. Belli bir noktadan sonra artık ruble ile ödeme isteyeceğiz demişti. Kimlerden isteyecekti peki? Hasım ülkelerden. Hasım ülkeler kimdi? Aslında Rusya'yı hasım ilan edenlerdi. Yani Rusya'ya yaptırım uygulayanlardı, Amerika başta olmak üzere. Madem beni hasım görüyorsunuz, ben de o zaman hasım ülke olarak sizden ruble ile ödeme şartı getiriyorum demişti. Bu tabii şunun arkasına gelmişti. Hatırlarsanız 650 milyar dolar büyüklüğünde bir Rus Merkez Bankası rezervi vardı. Fakat bunun 300 milyar doları, yaklaşık yarısı Batı tarafından bloke edildi.
Rusya da haklı olarak madem benim paralarımı bloke ediyorsunuz, benden aldığınız ürünün karşılığını o zaman benim paramla ödeyin. Çünkü sizin olan para, yani dolar ve avro cinsinden olan paralarımı bloke ettiniz. Dolayısıyla bana ödemeleri ruble yapın. Hatta Putin çok ironik bir şekilde doların ve avronun güvenilirliğini de bu yaptırımlarla yitirdiğini ifade etmişti. 7 Mart'ta o hasım ülkeler listelenmişti. Ardından Rus hükümeti bir çalışma yapmıştı. Sonrasında da bu karar ilk kez bugün Polonya ve Bulgaristan gazının kesilmesiyle başlamış oldu.
Evet.
Tabii Avrupa'da yer yerinden oynadı. Bütün enerji piyasaları allak bullak oldu. Kararın açıklanmasıyla birlikte önce doğalgaz fiyatları Avrupa'da %11 arttı ama günün ilerleyen saatlerinde %24'e kadar çıktı. Dolar avro paritesi allak bullak oldu. Kısacası
Rus rublesi çok değer kazandı bu arada Euro karşısında.
Rus rublesi değer kazandı. Burada birkaç önemli nokta var. Tabii Polonya ve Bulgaristan aynı zamanda Rus gazının başka ülkelere geçişinin de güzergahı. Yani buradan geçiyor boru hatları. Örneğin Alman gazı, notlarıma bakıyorum. Almanların aldığı doğalgaz, Macaristan'ın ve Sırbistan'ın aldığı doğalgaz da Bulgaristan ve Polonya güzergahlarından geçiyor. Moskova bir açıklama yaptı. Eğer yani sizin üzerinizden geçen bu hatlardan doğalgaz kesmeye kalkarsanız ben o ülkelere de sözleşmeye aykırı bu tutumdan dolayı gaz sevkiyatını keseceğim dedi. Böyle bir durum var. Şimdi burada bir önemli nokta da şu. Kremlin sözcüsü Peskov bir açıklama yaptı bugün. Mevcut tablo ne diye. Gazprom'un bankası var biliyorsunuz. Gazprom Bank. Şimdi biz bu kararı duyurduğumuzdan bu yana dedi Peskov, Avrupa'ya bizim gazımızı alan toplam 10 şirket var. Bu 10 şirketten 4'ü Gazprom Bank'ta ruble hesabı açtı dedi.
Evet.
Ve biz o şirketlerin aldığı gaza hiç kur farkı kaybetmeme garantisi de vererek ruble ile satışlara başladık dedi. Zaten ilk ruble ile ödeme kararını alan Macaristan'dı. Şimdi Avusturya'nın da ruble ile ödeme yapalım mı yapmayalım mı diye bir takım görüşmeler yaptığına dair açıklamalar var.
Burada bir ek bilgi var. Bloomberg kaynaklı. Bu 4 şirketin dışında 10 Avrupalı şirkette ruble ile hesap açtırmış. Gazprom'a yakın kaynaklar Bloomberg ajansına konuşmuş. Toplamda da Rusya boru hatları yoluyla Avrupa'da 23 ülkeye gaz tedarik ediyor. Ayrıca bir 10 firmanın da ruble hesabı açtırdığı bilgisi var ya da iddiası diyelim.
Sonuç olarak bu işin gideceği yer orası. Yani en sonu rubleyle ödeyecekler. Madem hani bir ürün satın alıyorsunuz bir ülkeden, o ürünün ödeme planı, geçmiş sözleşmeler dolardır, eurodur, odur budur ama şartlar değişmiştir. Artık yeni anlaşmayı rubleyle yaparsınız ve rubleyle ödemek zorunda kalırlar. Burada Avrupa Birliği'nin bugün işte Avrupa Parlamentosu Başkanı, Konsey Başkanı, çeşitli başka yetkililer hepsi konuyla ilgili hızlı hızlı açıklamalar yaptılar. Hatta Avrupa Konseyi Komisyonu hızlı toplantıya çağrıldı. Şimdi ortak açıklama şu: Rusya Avrupa'ya şantaj yapıyor. Şimdi tabii nesi şantaj bunun? Siz Rusya'nın parasına el koyuyorsunuz, bloke ediyorsunuz. Rusya'dan aldığınız ürünün de parasını onun istediği şekliyle vermek istemiyorsunuz. Ve Rusya mal satmaktan vazgeçerse de size bana şantaj yaptı diyorsunuz. Bu da aslında başta o söylediğimiz emperyalist ikiyüzlülüğün bir başka tezahürü. Yani Rusya'nın parasına, malına, mülküne el koyan bir Avrupa doğalgaz kesilmesi başlayınca da böylesi şantaj açıklamalarıyla yine tırnak içinde demokrasi ve
Peki Avrupa'nın burada bir alternatif var mı? Başka bir adım atabilir mi?
yok. Yani Avrupa'nın alternatifi yok. Bunu en iyi Alman sanayisi biliyor. Bu konuda zaten en büyük sıkıntıyı onlar çekiyor. Alman hükümetini de zorlayıp enerji işbirliğinin Rusya ile kesilmemesi yönünde baskı uyguluyorlar. Çünkü Alman sanayisi Rus gazı iptal olursa darmaduman olacak. Yani bunlardan işte Bosch örneğin bir açıklamasını hatırlıyorum. Ben dünyanın pek çok ülkesinde yatırımları olan büyük bir şirket. Durduğu zaman her yer duracak. Yani Alman sanayisini Amerika'nın zoruyla cezalandırmaya kalktığınız anda bu dünyadaki başka yerdeki mevcut durumları ve fabrikaları da etkileyecek. Şimdi Alman gazı ağırlıklı olmak üzere Rusya Avrupa'ya gaz satışında kuşkusuz bu yaptırımlarla birlikte bir miktar azalma oldu. Ama bunu kısa, orta hatta uzun vadede sıfırlama şansı yok. Amerika bunu nasıl deniyor? Diyor ki ben siz azaltın, size LNG yoluyla, yani sıvılaştırılmış doğal gazı gemilerle getireceğim, terminaller kuracağız diyor. Fakat Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın tamamı çok büyük bir pazar. Yani buraları LNG transferiyle o ihtiyacı karşılamanız mümkün değil. Hatta bu konuda Katar'la önce bir görüşme yaptı Amerikan devleti. Katar'ın spot piyasadaki LNG'lerini alıp onu Avrupa'ya transfer etmek istedi. Katar haklı olarak hani ben bunları zaten eski kontratlarım var. Doğudaki müşterilerime, ki onlar işte Çin, Hindistan gibi ülkeler, onlarla anlaşmamı bozamam. Spot piyasa için ayırdığımda Avrupa'nın ihtiyacının iyisini görmez. Yani Büyük bir pazar çünkü kaç yüz milyon nüfuslu bir kıta orası. Şimdi diğer yandan petrol konusunda da Venezuela'yla, İran'la, yani düşman gördüğü ülkelerle de Amerika bir takım görüşmeler yaptı. Onlardan gaz, petrol alarak, Katar, işte bu ülkelerden gaz, petrol alarak Avrupa'nın Rusya'dan olan
Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri de dahil buna.
onlar pek katılmadılar buna. Yani bir yandan onlar Rusya ile hareket ediyorlar. Çünkü fiyat belirleme konusunda Suudi Arabistan uzun zamandır Prens Muhammed Putin'le birlikte hareket ediyor. Hatta bu Amerika ile ilişkileri oldukça bozdu. Amerika Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi yetkililerle bu konuda bir görüşme yapmak istedi. Rusya'ya yaptırımlar konusunda bu görüşmeye katılmadılar. Hatta anımsarsan yine burada konuştuk. Tam o ara Suudi Arabistan Çinli yetkililerle Çin'e sattıkları petrolü Yuan'la satma noktasında da görüşmeler başlatmışlardı. Dolayısıyla bir de geriye Doğu Akdeniz gazı kaldı. Tabii o gazı hızla çıkarıp hızla pazarlamak mümkün değil. İşte East Med, yani Doğu Akdeniz petrol, doğalgaz boru hatları konusu Amerika'nın desteğini çektiği ve Amerika'nın şimdi Türkiye'yi de dahil ederek daha hızlı gidecek bir güzergah olarak Türkiye üzerinden bu doğalgazı oraya sevk etmeye çalışıyor. Ama bunların hepsinin olması halinde bile, bakın hepsi olsa bile, Katar, Doğu Akdeniz gazı vesaire, bunların hepsi olsa bile yine de Avrupa'nın Rusya'dan aldığı doğalgazın sıfırlanmasını sağlayamıyor. Yani Rusya'ya bir süre daha muhtaçlar.
Evet.
Acı gerçek bu Avrupa açısından.
Bu noktada ben şunu anlamıyorum ama şimdi AB Komisyonu Başkanı von der Leyen demiş ki Rus fosil yakıt dönemi sona erdi demiş.
Almanya'da şu.
Ama uzmanlar ve elimizdeki veriler böyle bir şeyin kısa vadede ve orta vadede hatta belki en az 15-20 yıl sonra mümkün olabileceğini söylüyor.
Şimdi
Dolayısıyla bu inatlaşma neden?
Avrupa'nın bir yeşil iklim kararı vardı zaten. Yani 2030'lardan itibaren azaltıp 2050'lere kadar hidrokarbonu tamamen tedavülden çıkarmaya çalışıyor. Fakat yani bu işin şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi doğalgazı Rusya'dan almayı azalttığınız zaman örneğin Polonya şimdi ne yapacak? Sabahki açıklamalara bakılırsa bunu kömür yoluyla bir miktar tolere etmeye çalışacaklar. O da hidrokarbon konusunu yeniden ateşlemiş ve Avrupa'nın aldığı ilkesel kararları ortadan kaldırmış olacak. Aynısı Almanya için de geçerli. Almanya sadece Rusya'dan doğalgaz almıyor. Aynı zamanda taş kömürü alıyor. Yani yanlış bilmiyorsam da %50 civarında taş kömürü ihtiyacının %50'sini Rusya'dan alıyor. Dolayısıyla böyle hidrokarbondan kolayca vazgeçebilmeleri mümkün değil.
Tersine hidrokarbondan vazgeçebilmenin ilk yolu yeşil enerji kavramıyla artık nitelenen doğalgazın kullanımını arttırmak. Yani siz kömürü azaltmak için doğalgazı arttırıyorsunuz. Şimdi doğalgazı almayıp kömür arttırdığınız zaman iş tersine dönecek. Burada tabii Amerika'nın baskısı şimdi Avrupa ile Amerika devletini yeniden karşı karşıya getirecek. Bir süre sonra şimdi mevsimlerin yaza doğru yaklaşmasıyla doğalgaz ihtiyacının konut bazında azalmasını avantaj görüp yaptırım konusunu sıkıştıracak Amerika ama diğer yandan bunu sanayi için yapamayacaksınız. Sanayinin çarklarının dönmesi için doğalgaz gerekecek. Dolayısıyla önümüzdeki haftalar enerji piyasaları açısından oldukça hareketli olacak ama önümüzdeki aylarda da çok ciddi bir şekilde Avrupa sermayesiyle Amerikan devleti arasında ciddi çatışmaların olacağını kuvvetle muhtemel göreceğiz.
Evet, süremizin de sonuna geldik. Bugünlük tamamlayalım isterseniz. Yarın da haftanın diğer geri kalan dış politika başlıklarına bakma şansımız olacak.
Tamamdır. Yarın görüşmek dileğiyle o zaman iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun katkı sundunuz. Evet değerli takipçilerimiz, gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikteydik. Konularımız güvenlik meselesi, Avrupa'nın güvenliği meselesi. Bu doğalgaz da aslında onunla bağlantılı bir konuydu. Güncel gelişmeleri konuşmaya çalıştık.